Herkese merhaba. Mesleki farkındalık turumuzun, yani 4. mesleki farkındalık turumuzun Kocaeli Körfez ayağındayız. Bugün ayın 28 Temmuz 2020, gece saat 10.30 gibi. Şu anda bir doğalgaz firmasındayız. Neredeyiz? Türkmen Yapı Mühendislik'teyiz. Yusuf Türkmen Bey sağ olsun, meslek erbabı, hem nalburları var hem de burada yeni bir şube olarak açtıkları mekana bizi davet ettiler. Demin ustalarımızın yanından geldik. 4-5 tane değerli ustamız, dernek mühendisimizin, dernek üyemizin yanından geldik. Yola devam ediyoruz. Buradan Bursa'ya, Yalova'ya doğru gidiyoruz. Yalova'dan Bursa. İnşallah yarın Bursa'dayız. Burada çeşitli firmaların bayiliklerini almış, yeni kurmuş. İşte Serel'den tut aklınıza gelecek bildiğiniz yerli malı firmalar var. Meslek Erbabı'nın meslek geleceğine katkı sağlayan sponsor firmalarımız, videonun sonunda göreceğiniz firmaların desteğiyle ve aynı zamanda ne yaptığımızı gören mühendis ve ustaların desteğiyle geldik. Yusuf Bey selamlar.
Merhaba.
Abi şöyle alayım seni, ne yapıyoruz? Şöyle alayım. Arka boş olunca buraya standlar gelecek değil mi? Daha gelmedi.
Evet, bekliyoruz, bekliyoruz.
Evet.
Daha gelecek inşallah.
Evet. Evet Yusuf Bey.
Evet.
Kendini kısaca bir anlat arkadaşlarımıza.
Ben Kocaeli'de hizmet vermekteyim. Doğalgaz ve tesisat üzerine. Ayrıca de bayiliklerimiz var. Eca, Demir Döküm, Bosch. Bir nalbur olarak devam eden bir iş yerimiz var. Bir de burasını yeni açtık, açmaya çalışıyoruz. Tam anlamıyla açamadık ama elimizden geldiği kadar yakın zamanda açmış bulunacağız.
Evet maşallah, bir ucu var bir ucu yok. Sen burayı doldurdun zaten.
Evet. Körfez'de hizmet veriyoruz. Kocaeli'ye hizmet vermeye devam ediyoruz.
Körfezlisin, ne işler yapıyoruz?
25 senedir bu işin içindeyim. Toplu işler yapıyoruz, bireysel işler yapıyoruz. Yani 25 senedir bu şekilde kendi iş yerimizde 7 senedir devam etmekte.
Mekanik tesisatçılar dünyasını ne zamandır takip ediyorsun?
Kurulduğundan beri yaklaşık.
Ne yapıyoruz? Neler gördün?
Vallahi bana yararlı olan şeyleri gördüm. Yani en azından mesleğim adına koşturan birisini gördüm, sizi gördüm.
Allah razı olsun. Biliyorsun dernekte olduk ama bu dernek vasfını kullanamıyoruz.
Evet.
Çünkü içini boşalt, yani dernekçinin içini boşaltmışlar.
Evet.
Ben bundan şikayetçiyim.
Evet. Evet.
Dernek başkanı vasfını da kullanamıyoruz. Sen biliyorsun, buna en büyük şahit olan kişilerden birisin.
Evet. Evet.
Şimdi burada uygulama mı yapıyoruz sadece?
Uygulama ve satış yapıyoruz.
Ne satıyoruz, satacağız, neye uyguluyoruz?
ECA Demir Döküm, Ferroli gibi kombilerimiz satışını yapıyoruz. ECA'nın taahhütçü ana bayisiyiz. Serel'in de bayisiyiz. Vitrifiye grubu olarak. Bunların satışlarını yapıyoruz, montajlarını yapıyoruz.
Vitrifiye burada. Nalbur dediğimiz yerde ne yapıyoruz?
İnşaat malzemeleri üzerine.
Yani ne gibi inşaat?
Bütün ne istiyorsanız çivisinden, telinden, boyasına kadar.
Tesisat malzemesine kadar hepsini aynı.
Tabii el arabasına kadar.
Artık dernek üyemiz de oldun.
Tabii.
Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir tedarikçimiz, hem uygulamacı hem taahhüt firma hem de bir tedarikçimiz olarak aramıza hoş geldin Yusuf Bey.
Hı hı. Evet. Hoş bulduk.
İşte firmalar zaten bizi takip ediyor. Aklı selim ne yaptığımızı gören firmalar hashtaglerimizde var, sponsorlarımız.
Evet. Evet.
Bugün onların desteğiyle geldik. Saat zannedersem şu anda 10'u geçti.
Evet.
Kocaeli'ndeyiz. Mesleğimiz adına yorulmadan, yılmadan devam ediyoruz. Buradan Yalova'ya gideceğiz Yusuf Bey.
Helal olsun diyoruz biz de.
Yalova'dan yine birini yatağından kaldıracağız. Bizim Kadir Çabuk kardeşimiz var.
<laughs>
O da senin gibi değerli sektörün ticaretini bilen bir değer.
Evet.
Uygulama yapmıyor ama ticaret adamı. Orada bin daireleri var. Onlara gideceğiz, ziyaret edeceğiz. Hem dernek üyemiz Siirt'ten.
Evet.
Oradan Bursa'ya gideceğiz. Bursa'da dernek üyelerimizi ziyaret edeceğiz. Zaten sponsor firmalarımızın hediyelerini verdik sana.
Evet. Evet.
Kataloglarını da verdik.
Aldık. Evet.
Güneş enerjisinden elektrik üretme.
Evet.
Aklına yattı mı? Goodwee.
İlgileneceğim bir konu üzere bu.
Değil mi?
Tabii.
Müşterilere alternatif sunmak lazım.
Evet.
Ya hep doğalgaz, kombi.
Aynen. O güneş enerjisi hakkında da gerekli yöneticilerden yardım bekliyorum.
Evet. Goodwee sana ulaşacak abicim.
Evet. Yani bizi bilgilendirecek bu konu üzerinde. Çünkü arayanlara cevap vermemiz lazım.
Evet.
Bilgimiz çok az.
Aynen. Tabii tabii eğitimini verecekler.
Tabii onun eğitimini alıp değerlendirmek isteriz.
Sunum yaparlar sana. Evet. Sponsor firmalarımıza diyeceğim bir şey var.
Teşekkür ediyorum hepsine.
Hı?
Yani en azından bu meslekte çalışan insanlara kendi imkanlarıyla bize hediyelerini gönderiyorlar. Teşekkür ediyoruz.
Bugüne kadar yapılmamış. Ticari kaygılardan dolayı sadece pazarlamacılar geliyordu bugüne kadar.
Evet, evet, evet. Tabii ki, tabii ki.
Bugün ticari bir kaygımız yoktu. Mesleğimiz adına Don Quixote'da zaten yapıyoruz.
Hı hı. Bir dahaki sene biz de size tişörtlerimizi, şapkalarımızı vereceğiz inşallah.
Tabii tabii olur ya, niye olmasın ki? Bak şu anda Emin Yapı Isı Market Bartın'da dernek üyemiz.
Olacak inşallah. Hı hı.
O da bizim sponsorumuz.
Evet.
Ankara'da Termo Isı Mekanik yerden ısıtmada uzman Güray Ayanoğlu Bey.
Evet.
Taahhüt firmaları sponsorlarımız.
Evet.
Büyük üreticiler sponsorlarımız. Tedarikçiler sponsorlarımız var olsunlar. Sen de abi aramıza katıldın zaten.
Tabii tabii bu sektörde bizim de biraz tuzumuz olsun.
Gururla meslek erbabına fayda sağlamak için hiç tanımadığımız her dil, din, ırk ve ideolojik meslek erbabına hediyeleri götürürüz.
Tabii. Evet.
Sizlerin sunumlarını yaparız. Kaliteli ekipler toplu oluşturalım artık Yusuf Bey.
Tabii tabii.
Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Takipçilerimize diyeceğim bir şey var mı? Bizi deneyen, bize inanmayan, ne yaptığımızı anlayamayan var mı?
İzle, benim gibi geçmişte izlemekte kalmasınlar, desteklerini versinler.
<laughs> Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar Kocaeli Körfez'den herkese tekrar selamlarımı iletiyorum. Her nerede yaşıyor yaşatıyorsanız Allah'a emanet olun.